Aslında bilinen bir gerçek, düğün sezonu denen bir şey var. Ama bu sezon artık bitti. Sezon kaydı. Kışın da çok düğünler oluyor. Çünkü bunun sebebi kışın mekanlar ucuzluyor, mobilyalar ucuzluyor. Düğünün yazı kışı kalmadı. İnsanlar kendilerini her uygun hissettiğinde evlilik kararı alabiliyor. O yüzden kışın oturmuyoruz. Casa Wedding'in müşteri portföyünün yüzde sekseni yurt dışı. Yurt dışı müşterilerimiz bizi Instagram'dan buluyor. E, hatta aylar öncesinden randevu alıp mağazamıza gelmek istediklerini söylüyorlar. Aslında bu şöyle oluyor. En büyük reklam bence referans. Bir gelini biz buradan mutlu çıkardıysak onun düğününden en az üç kişi gelirse bize, bu bizce büyük bir başarı. Yurt dışında da Türkler birbirine çok destek olduğu için Türk aileler, bence ben gelinliğimi Kadıköy'de Casa Wedding'den aldım, sen de orada böyle bir hizmetle karşılaşacaksın diye gelebiliyorlar. Kadıköy büyük bir pazar gelinlikte. Ayakta durmak çok zor. Casa Wedding'i farklı kılmak adına öncelikle koleksiyonumuzu geniş tutuyoruz. Hızlı teslimat yapabilmek için mağazamızın üçüncü katında atölyemizde bulunmakta. Yurt dışından gelenler hadi birkaç gün ben burada tatil yapayım, sen de bu arada gelinliğini seç. Daha uygun fiyatlarda Türkiye'den gelinlik alabileceklerini biliyorlar. Hem tatil yapıyorlar hem gelinlik seçiyorlar. Biz de buna hızlı cevap verebilmek için o şekilde organize oluyoruz. Gelinlik işinde neden para var? Çünkü gerçekten bitmeyecek bir sektör. Ülke ne kadar ekonomik olarak zor şartlarda olsa da gelinlik almak zorunda, düğün olmak zorunda, aslında evlenmek zorunda. O yüzden bir kadın eğer gelinliği almak istiyorsa inanın ki bütçeye bakmıyor. O hayalini gerçekleştiriyor. E, bizler de burada onlara tabii ki yardımcı oluyoruz bu konuda.
Para gelinlikte. <laughs> Gelinlik işinde para var diyebiliriz tabii ki de. Ömrünüzün sonuna kadar devam edecek bir iş. Düşünsenize yıllardır giden bir iş bu. Hiç bitmeyecek. Ömrümüzün yettiği kadar, hatta ben torunlarıma, kızlarımın torunlarına bir falan böyle bırakacağım bir iş. Ve her zaman da kazançlı bir iş. Ve hayalleri gerçekleştiriyorsunuz. Hiç bitmeyecek bir meslek. Gelinlik maliyetleri tamamen üzerindeki işçilik ve dantellerinin işlemeleriyle değişiyor. Günlerce süren e, modellerimiz var. Tamamen el işlemesi olduğu için bunlar tek tek elle işleniyor. Motiflerine kadar tek tek kasnak olabiliyor, koordinaları yüksek olabiliyor ve maliyetleri de ona göre yükselebiliyor.
Tabii ki kumaş kalitesi gelinliklerde tabii kumaş kalitesinden ziyade o da var tabii ama en çok etkileyen şey üzerindeki nakış ve işlemeleridir. Yani gelinlik şöyle araba gibi yani Mercedes araba, Murat araba, <laughs> Land araba gibi böyle bir şey düşün. Türkiye'de yurt dışına e, satışlarımızda özellikle Arap ülkelerinde çok yoğun bir talebimiz var. Kuveyt, Katar, Bahreyn, Suudi Arabistan'da özellikle artık herkes Türkiye'de de çok iyi tasarımların olduğunu fark ediyorlar. Şimdi iki bin on sekiz ile iki bin on dokuz yılındaki biliyorsunuz doların yükselmesi, işte Türkiye'deki birçok şeyin de ithal olarak satılması. Kaldı ki bizim işimiz tamamen ithal ürünler. Üzerlerindeki kullanılan dantellerinden tutun, işlemelerinde kullandığımız boncukların iplerine kadar ithal geliyor. Üretimler Türkiye'de de olsa birçok şeyimizde ama içindeki maddelerin ithal olarak geldiği için tabii bunlar bizim iki bin on sekiz ile iki bin on dokuz yılındaki fiyatlarımızı değiştirdi. yüzde altmış deniyor ama bence yüzde altmış değil yüzde yüz etkiledi. iki dolarsa metresi bu sene o iki dolar o geçen seneki fiyatlarımızla aynı değil. Yani tabii bu özel bir şey olduğu için gelinlik pek onlar orada onu şey yapamıyorlar yani hani o etkilemeyi çok da göz ardı edilebiliyor. Üretici firmalar olarak bizim kâr marjlarımızı bayağı bir etkiledi. Özel bir kıyafet gelinlik, sıradan bir şey değil yani hani ne heyecanlandırır ki sizi gelinlik dışında, düşünsenize giyerken. Bunda bir para konuşmak en son işe kalıyor yani önemli olan sizin o ne istediğini anlamış olmanız, onu doğa doğrusunun ne olduğunu sunarken anlatmış olmanız. Ee, sonra sizinle oturup kahve içtiği vakit en son konuştuğumuz şey para olduğu için pek para böyle en son iş. <laughs> Yaz kış olarak ayırmıyoruz. Çünkü bizim artık yazında kışında eskiden hani iki bayram arası olmazdı, kış düğünleri olmazdı. Tabii yazınki yoğunluk kışın olmuyor. Ama artık yaz kış, Kasım'da aşk bir başkadır deyip evlenenler çok fazla var. Kasım'da ve Aralık ayında yeni yıla yeni eşiyle girmek isteyenler, evlenenler oldukça fazla. Aslında yaz kış işlerimiz gayet iyi, güzel yani. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Fatih'te başladım. Atıyorum Edirne'deki çiftçimiz de gelip gelinlik alıyordu. Bayrampaşa'daki genç kızımız da gelip gelinlik alıyordu. Halka hitap etmek bence en doğrusu. O yüzden hani ben Nişantaşı'ndayım evet ama her zaman söylüyorum. Kiralık gelinliklerim de var ve her bütçeye uygun gelinlik dikiyorum.
E, Casa Wedding kurulalı iki yıl oldu. Biz eşimle birlikte el ele verip güçlerimizi, hayallerimizi birleştirdik. İkinci yılda mağazamız üç katlı oldu. Hatta bugün ben bunun heyecanını yaşıyorum. E, mağazamız bugün e, anlaşmamız yapıldı ve artık beş kat olarak Gelin adaylarımıza hizmet vereceğiz. üç yüz adet gelinlik modelimiz var. Bunun yanı sıra damatlıklarımız var. Artı mağazamızın üçüncü katı nişanlık, kınalık ve gece elbiselerimizden oluşuyor. Mütevazi cadde üstünde bir mağaza sahibi olmak istiyorsanız eğer e, çok yüksek bütçelere ihtiyacınız yok. Sanıyorum iki yüz üç yüz bin liralara bir mağaza sahibi olabilirsiniz. Bana göre amorti süresi üç yıl e, ama baktığınızda bu Casa Wedding için böyle olmadı. Çok ufak sermayelerle işe başlayıp bugüne baktığımızda Casa Wedding'de e, İzmir'deki fabrikayı da dahil edersek iki trilyon gibi bir yatırım var. Bu neden kaynaklanıyor? Dediğim gibi tamamen işini severek, doğru hizmet ederek, sorunsuz teslimattan bence kaynaklanıyor. Evet, Casa Wedding ayda yüz yüz yirmi parça ürün satabiliyor. Bunun yetmiş seksen tanesi gelinlik. Bunun yanı sıra damatlık, kınalık ve abiye elbiselerimiz de var satış sayımızın içerisinde. Yaklaşık ortalama gelinlikten bahsedersek beş bin T L satış rakamı olarak belirliyoruz. E, tabii mağazanın konumuyla da alakalı giderlere, çünkü içerisinde çalışan ekibimiz ve genel giderlerini hesaplarsak kabaca bizim aylık giderimiz dört yüz dört yüz elli bin lira gibi.
Bizim işimiz referansla giden bir iştir. E, tavsiye üzerine, isteklerine ve hepsiyle de görüşüyoruz. Düğünlerine gittiğim gelinlerim de oluyor. Yani bu işin imalatını bilmeyen açsa da, yani alıp satmak için açsa da bence çok fazla karlı bir iş yapmış olmayacaklar. Bunu bilmeleri gerekiyor. İşi sevmeleri gerekiyor. Çünkü bizim işimiz çok özverili ve takip isteyen bir iş. Bir yerde mutlaka çalışıp bunun eğitimini alıp da daha sonra sermayesini oluşturup çalışmaları daha doğru olur. Küçük bir işletme açmak istiyorlarsa, küçük bir moda evi, bunun için gerekli bir sermaye en az bir iki yüz elli bin T L gerekli bir iştir. Bu biraz da oradaki satış politikasıyla ve çalışan ekiple alakalı bir durum. Yani gelen müşterinin ne istediğini bilerek cevap verirseniz ve müşteri memnuniyetiyle ilerlerseniz o iki yüz elli bin çok büyük bir para değil yani gelinlik için. Onun iki katına, üç katına çıkarma imkanına sahip olabilirsiniz. Şimdi gelinlik provaları, üçüncü prova teslim provamız oluyor. Yani iki prova, üçüncüsünde teslim provamız oluyor. Ama onun dışında gelinlik tercihlerinde tamamen genç kızların bir hayalleri var. Her gelen genç kızın çocukluğundan olan bir hayali var, gelinlik hayali. İşte kimi prenses gibi olmak istiyor, kimi lady gibi olmak istiyor, kimi balık gelinlik giymek istiyor. Biraz hayalleri, biraz da o gün seçtikleri mekan çok önemli. Mekan kır düğünü olabiliyor çünkü. Kır düğününde giyeceği gelinlikler daha Helenist gelinlikler olmalı. Daha uçuşan etekler olmalı. E, otel konseptinde daha böyle ihtişamlı, daha geniş tarlatanlara sahip olmaları gerekiyor.
Yüzde olarak konuşursak yirmi beş tane falan oluyor gelinlik siparişlerimiz. Özel siparişlerimiz oluyor bunlar. İmalatı kendimiz yaptığımız için beş bin T L'den başlıyor. on beş bin ile yirmi bin arasında değişebiliyor tabii ki. Ama ortalama beş bin T L oluyor. Sabit giderlerimiz de aylık yetmiş bin T L. Gider kalemlerimiz de kendi imalatımız olduğu için e, dantellerimiz ve kumaşlarımız ve üzerlerine kullandığımız materyaller, taşlar, bunlar ekseriyette kendi imalatımız olduğu için her seferinde değişebiliyor doların yükselmesi ve alçalmasıyla. Ama yetmiş bin gibi bir e, aylıkta giderimiz var. Evet, siz de zengin olmak istiyorsanız ve kazançlı işler yapmak istiyorsanız Para Nerede kanalına abone olun, abone. <laughs>